Hukuk mesleklerine giriş sınavı 24 Ekim 2019 ve sonrasında hukuk fakültesine yerleşen öğrenciler için resmen getirildi. Buna göre bu tarih itibariyle hukuk fakültesine giren öğrenciler avukatlık, hakimlik, savcılık ve noterlik gibi hukuk mesleklerini icra etmek istiyorlarsa hukuki yeterlilik sınavına, yani hukuk mesleklerine giriş sınavına girmek zorundalar. Sınav formatı olarak ÖSYM tarafından yapılan, en az 100 sorudan oluşan, test usulü uygulanan ve bu 100 soru üzerinden 70 puan ve üzerinde alan adayların hukuki anlamda yeterli sayıldığı ve biraz önce bahsettiğim hukuk mesleklerini icra edebileceği bir sınav olacak. Format ve kapsam alanı açısından hakimlik sınavına çok fazla benzeyen bu sınavda anayasa hukuku, idare hukuku, idari yargılama usulü, medeni hukuk ve medeni usul hukuku ile birlikte ticaret hukuku, iş hukuku, borçlar hukuku, ceza hukuku, icra iflas hukuku ve ceza yargılama usulü hakimlik sınavıyla aynı alanlar diyebiliriz. Bununla birlikte hukuk mesleklerine giriş sınavına ekstra olarak avukatlık hukuku, Türk hukuk tarihi, hukuk felsefesi ve sosyolojisi ve vergi hukuk alanları da eklendi.